Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir anlamını biliyor musunuz içeriğiyle ben ve sevgili Yavuz hocamız karşınızdayız.
Hı hı. Anlayabiliyor musun? İçine özledik. Niye özledik? Çünkü yapması faydalı bir içerik. Yani yararlı bir içerik. Ondan özledik.
Evet. Evet. Hmm, başlayayım.
Başla.
Komposto ya da hoşaf. Bunlar ikisi aynı şey mi acaba? Ee, ben küçükken babamla giderdik lokantaya hocam. Yani elli sene önce.
Hı hı. Hı hı.
Ee, İşte sayarlardı, komposto var falan.
Hı hı.
Şimdi hiç duymuyorum lokantalarda komposto. Gittiğimizde yok gerçi de.
Gitmiyoruz lokantaya.
Komposto, kompostoyu duymuyoruz. Ee, neymiş fark? Meyvelerin şekerli su ile kaynatılması şeklinde hazırlanan bir tatlı türüdür. Kurutulmuş meyve ile yapılana hoşaf, Slav ülkelerde taze meyve ile yapılanına kompot veya komposto denir diyor.
Hı hı.
Böyle bir ayrım çıkıyor. Ee, evet.
Hı hı.
Bence kuru meyveyleydi. O lokantalardaki kayısı mesela yapmışlar. Yüz tabak orada.
Hı hı.
Komposto var diyorlar. E, kuruylaydı bence ama bu tarife göre hoşaf demeleri lazım.
Hı hı.
Ve de şunu fark ettim. Geçen e, o Avrupa yakasında çarşıdan dedi komposto aldım dedi kavanozda. Kadın.
Hı. Evet.
İffet.
İffet.
Hatta nazara geldiği yere düştü.
Evet.
Bayağı reçel kıvamına yakın komposto dediği şey.
Yakın evet. Hı hı.
Şimdi bir görselini koyacağım. Yine komposto orada da koyumsu neredeyse reçel gibi.
Hı hı.
Ama aralarındaki fark hoşaf kuru, komposto yaş diyor açarsanız.
Hı hı.
Peki hocam, buyurun.
Dolu at nedir?
Hı hı.
Vücutlarında örten kıllar, kahverengi ve siyah arasında değişkenlik gösteren bir at türü olarak öne çıkar. Aynı zamanda ayak uçları, yelesi ve kuyrukları siyahtır.
Hı hı.
Bu bağlamda siyaha yakın olan dolu atı türlerine kestane dolu denir.
Hı hı.
Kırmızıya kaçan ise günümüzde kiraz dolu atı olarak ifade edilmektedir.
Evet. Şimdi doğru at. Demek ki ben bilmiyormuşum. Zaten ne doğru at, doğru at.
Hı hı.
Öyle gidiyor.
Evet.
Şimdi bildim hocam.
Evet.
Aydınlandım.
Evet öğrendin.
Hı hı. Ee, demirkır var.
Hı hı.
Vücudu örten beyaz kılların e, ve siyahımsı, siyahımsı gri renkteki kıllarla karışık halde bulunması durumu.
Hı hı.
Evet, biraz kül rengi gibi gözüküyor. Demirkır bu.
Hı hı.
Bunu tahmin ediyordum.
Sonra kula var. Bunu da hiç bilmiyordum nedir bu at türü mü diye.
Hmm. Hmm.
Demek ki renkmiş. Renkten alıyormuş adı. O da e, adil kula olanı örtücü kıllar normal sarıdır diyor.
Hı hı. Hı hı.
Açık kula açık sarıdır. Koyu kula koyu sarıdır.
Koyu sarıdır. Hı hı.
Evet. Ee, bu Doru atın e, bir tanesi de kestane. Açık kestane rengi de var.
Hı hı.
Sonra Yağız atı buraya almamışız sanki hocam. Yağız at da vardı. Onu da koyalım şeyini.
Hı hı. Hı hı. Anlamışız, evet.
Almıştım da bir kazaya kurban gitti herhalde. Yağız at da göreceksiniz arkadaşlar. Koyu renkli böyle siyah tonları.
Hı hı.
Siyah. Yağız at. Bunu da bilmiyormuşum. Ben Yağız atı böyle Doru atın açık kestane rengi olan tüy, açık kestane rengi olur en çok rastlanan at rengi.
Hı hı.
O, odur diyordum Yağız at diye. Demek ki onu da bilmiyormuşuz.
Evet.
Yani birçok şey duyuyoruz da aslında ne olduğunu bilmiyoruz yani.
Bilmiyoruz, evet.
Evet. Peki hocam. Buyurun. Kaç çeşit at yürüyüşü vardır?
Evet.
Evet.
Tırıs, atın koşmadan ama hızlı tempoda yaptığı yürüyüş şekline verilen isimdir.
Hmm, ondan daha yavaşı var. Adeta olağan yürüyüşü yani.
Hı hı.
Normal yolda yürüyüşü hayvanın.
Hı hı. Hı hı.
Sonra rahvan var.
Rahvan var.
Hı
Tırıstan hızlı ama dört naldan daha yavaş, ayaklarını hafifçe iki yana açarak ve sallayarak yaptığı biniciyi sarsmayan yürüyüş şekline verilen isimdir.
hı. Hı hı.
Rahvanda bir taraftaki iki ayak aynı anda havaya kalktığı anda diğer taraftaki iki ayak yere basar.
Evet. Rahvan.
Hı hı.
Ben rahvanı en hızlı sanıyordum.
Hı hı.
Meğersem ondan hızlı şey varmış. Dört nala varmış mesela.
Evet.
Orada da bilmiyormuşum.
Hı hı.
Dört nala vakit kaybetmeden, oyalanmadan çabuk demektir.
Hı hı.
Süratli demek. Ee, bir de kenterle eşkin dedikleri var.
Hmm.
O da rahvan gibi. Dört nalla tırısın arasında bir hız.
Hı hı.
Beş çeşittir diyor. Ee, evet hocam, at normal yürüyorsa adeta Biraz hızlanırsa tırıstı, değil mi?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan hızlısı rahvan mıydı? Rahvan.
Lahvan.
Ee, ve eşkin var. Kenter deniyor. Bu da dört naldan yavaş, tırıstan hızlı.
Hı hı. Hı hı.
Rahvanla ikisi orada.
Hı hı.
Ee, evet, en hızlı da dört nala.
Evet.
Tamam.
Atlar güzel hayvandır.
Evet, güzeldir. Temin de renklerini saydık.
Evet. Hı hı.
Hepsi e, bunlardan dışında ara renkler de var.
Hı.
Biz başlıca duyduklarımızı yazdık.
Var evet. Hı hı.
Peki hocam, güzel hayvan at.
Tabii.
Temiz hayvan, asil hayvan değil mi?
Temiz hayvan. Güzel hayvan.
Hmm, yerde yatsan gelip üstüne basmıyor. Kenardan gidiyor. <laughs> Evet, temiz hayvan da su içer, böyle ağzından dökülür o su.
Yani. Hı hı.
Tertemiz, pırıl pırıl. Yani oradan ne abdest bile alınabilirmiş hocam. Öyle temiz hayvan.
Evet, temizse anlı tabii abdest.
Ama temizliğini söylüyor yani. Akıllı da hayvan. Pe- peki hocam, buyurun.
Yani sesi güzel olan peygamber kimdir?
Hmm.
Hazreti Davut'un güzel ve etkili bir sese sahip olması ayeti kerimede ifade edilmiş.
Hmm. Hmm.
Buna nispetle kalın, tok, tesirli ve güzel seslere Davudi ses denilmiştir.
Hı hı.
Davudi ses, Davut aleyhisselamın çok güzel sesi vardır.
<clears throat> Davudi sesi daha çok bu tok, dolgun anlamında kullanıyoruz.
Hı hı,
Demek Davudi buradan geliyormuş.
hı hı.
Bak bunu da bilmiyordum.
Evet, öğrendik.
Öğrendik, faydalı içerik.
Hı hı.
Sonra gelelim reprodüksiyon. Bunu da duyuyoruz.
Hmm.
<clears throat> Sanat eserinin aslına uygun kopyasıdır. Bu işlem genelde basım yöntemleri kullanılarak yapılır. Bir sanat eserinin bu anlamda çoğaltılması ve reprodüksiyon sayılabilmesi için özgün yapıtın gerçekte tek nüsha olarak yapılmış olması gerekir.
Hı hı.
Reprodüksiyonu kopya, kopyadan ayıran özellik, onun taklit olmayıp yalnızca özgün yapıtın özgün tekniği dışında bir teknikle yeniden üretilmesidir.
Hı hı.
Sırf tek başına kopya demek değilmiş, değil mi?
Değilmiş, evet.
Kopya demek de değil yani. Özgün yapıtın özgün tekniği dışında bir teknikle yeniden üretilmesi. Evet, can alıcı yeri burası.
Hı hı.
Yani kısaca bir tür sanat dili. Aynı zamanda ressamların resimlerinin unutulmaması için bir çalışmadır.
Evet. Reprodüksiyon duyunca da tahmin edebiliyoruz bizler.
Hı hı.
Yani insanın bilgisi genel kültürüne göre bir tahmini oluyor kafasında birçok şey için de.
Hı hı.
Şimdi böyle okuyunca daha emin ve bilgili oluyoruz.
Yani tabii.
Peki hocam. Sözlüğe kalkabilirim yani.
Evet, kalkarsan
<laughs> Sor hocam reprodüksiyon. Evet.
salarız yeri gelince.
Heh.
Konsolos ve büyükelçi aynı mı?
Aynı mı?
Başkonsolosluklarda ve konsolosluklarda vatandaşların resmi işlemleri yapılır.
Hı hı.
Büyükelçiliklerde ise vatandaşların değil, devletin kendisine ait işlemler gerçekleştirilir.
Hı hı. Hı.
Örneğin New York'ta Türk Konsolosluğu vardır. Ama Büyükelçilik Washington'dadır.
Evet, bu da aynı şey zannediyordum ben. O kadar kitap okuduk, yaladık.
Hı hı, hı hı,
Demek ki bak bilmiyormuşum hocam.
hı hı. Öğrendi şimdi.
Yani farklılığını bilmiyordum nedir.
Hı hı.
E, konsolosluklarda özel işler değil mi? Bu pasaport işleri falan.
Evet,
Vatandaşların e, resmi işleri yapılırken büyükelçilik resmi işlerle uğraşıyor değil mi?
evet.
Biz gitsek oraya hadi lan yürü konsolosluğa derler yani kapıdan. Değil mi?
E, tabii.
<laughs> Buradan, buradan bilelim yani farkı.
Bizi istemezler. Yani
Yürü git konsolosluğa. <coughs> Bizim bir abimiz vardı. Konsolos köpekleri derdi arada bir. O, ne bileyim hatırlamıyorum ne konu ne konu öğrenmiş o da onu işte.
kime derdi?
Hoşuna gidiyordu tekrar etmek herhalde.
Hı.
Konsolos köpekleri diye.
Herhalde hoşuna gidiyorsa öyle söylüyor dost.
Ha, evet, evet, evet. Peki maslahat güzar.
Hı hı.
Ee, bu da bunlara yakın. Maslahat güzar bir ülkenin başka bir ülkede bulunan diplomatik temsilciliğinde büyükelçiliğin yokluğunda onun yetkilerini üstlenen ve resmi işleri yürüten kişiye verilen ünvandır. Maslahat güzarımız şimdi Suriye'de büyükelçiliği yok ya,
Hı hı.
e, oraya e, maslahat güzar görevlendirmiş ülkemiz.
Hı.
Büyükelçilik açıp büyükelçi atayıncaya kadar o işleri o yapacak.
Hı.
Burada maslahat güzarı da öğrendik hocam.
Evet.
Şu haberlerde söylüyor maslahat güzar atandı. Ne bilecek vatandaşı?
Ne bilecek ki? Neden bilsin?
<laughs> He. Buyurun hocam.
Fizan nedir?
Nedir? Fizan.
Fizan nedir?
Hmm.
Arapça Libya'yı oluşturan üç eski bölgeden biridir.
Hmm.
Diğer ikisi Trablusgarp bölgesi ve Sirenayka'dır. Merkezi Sebha'dır. Bugünkü Libya'nın güneybatısında bulunur.
Evet, Fizan.
Hı hı.
Yani orada bir vurgulama işareti de yok gerçi. A'nın üstünde yumuşatma var. Fizan. Onda nasıl yumuşatacaksak?
Evet, Fizan.
Fizan. <laughs> Yumuşatamıyorum hocam.
Evet, evet.
Ne yani ben size müdahale ettim ya.
Fizan. Hı hı.
Yani halk içinde öyle derler Fizan diye vurgularlar da.
Hı hı.
Gerçi bir işaret yok orada. Fizan da desen e, orada bir işaret yok.
Fizan. Yok.
Evet. E, bu bir sürgün yeri Osmanlı'nın.
Hı hı.
Hatta uzaklık belirtmek için e, sohbetlerde seni sürerler Fizan'a.
Evet, söylüyor öyle.
Yani gidersin Fizan, ta Fizan'da.
Seni gönderdim Fizan'a.
Yani ta Fizan'da uzaklığı belirtiyor. İşte Libya, İtalya'nın falan karşı tarafı.
Hı hı.
O da denize de yakın değil. Denizden içeride.
Hı hı.
Evet, evet Fizan'da öğrendik.
Hı hı.
Libya'nın güneybatısındaki bölge.
Hı hı.
Patagonya'ya gelelim. Bu da böyle sohbet içinde söylerler bazen.
Hı hı.
Okuyalım önce. Şili ve Arjantin'in güneyindeki bölgedir. Yani Güney Amerika'nın en güneyinde. Patagonya çok az yerleşim e, olan bir bölgedir.
Hı hı.
Yerleşim ortalama iki kişi kilometre karedir. Hatta bu sayı Arjantin'in Santa Cruz eyaletinde bir kişinin altına düşer.
Hı
Yani çölden de beter bir <laughs> çöl yani.
hı.
İnsan yaşamına elverişsiz bir alan.
Hı.
Diken, miken, taş. Öyle bir yer herhalde.
Evet.
Yani
İyi değilmiş.
Patagonya. Ee, yani burada da insan yaşamının olmadığı, yaşam insan yaşamı olmadığı, çağdaş, uygar şehir yerleşimi olmadığı e, ortam anlatmak için örnek verilen bir yer.
Hı hı. Hı hı.
Patagonya gibi yer mesela. Ne insan var ne bir şey. Taş diken, geniş alan.
Hı hı.
Ee, bu Patagonya'da İspanyolca'daki bir e, dragon, ejderhadan geliyor bu isim herhalde.
Hı hı.
Çünkü o Güney Amerika'nın kafası biraz kıvrık böyle. Ejderha başına benziyor. Ucu kıvrık ya.
Hı. Evet.
Güney Amerika'nın. Öyle bir şey de var isminin Patagonya.
Vardır.
Evet. Buyurun.
Nana teriminin Türkçe'de anlamı nedir?
Nedir?
Nine, çok yaşlı, bunak kadın demek.
Demek farklı farklı bilgisiz şeylerde de görüyoruz.
Hı hı.
Nana mana işte kullanıyorlar da ma, nana mana mana yok nana.
Kullanıyorlar evet. Evet. Nana sadece.
<laughs> Nana nana kullanıyorlar da şeyde
Hı hı.
Genel ağda bu çıkıyor.
Hı hı.
İnternette yani.
Hı hı.
Arkadaşlar. Türkçe'de ben de bunu Seinfeld izlerken Nana diyor ninesi için.
Hı. Ha.
Nana yollamış parayı ninem diyor.
Hı.
Aslında onlar grandfather, grandmother derler de.
Evet.
Demek Nana da kullanılıyor. Ulan dedim bu o İsrailli ya, ne dedim bu İbranice'den falan mı bir kelime diye baktım, ilgimi çekti.
Evet. Hı hı.
İngilizce'de nine anlamında kullanılıyor.
Hı hı.
Evet. Bunu da öğrendikten sonra geçelim şükelaya.
Öğrendik. Evet. Hı hı.
<laughs> Bu da e, Ekşi Sözlük'te dedim ya yazar olayım, buraya bir kayıt yaptırayım. Yaptım, kayıt oldum. En az dedi diyor on tane entry girin, giriş yorum yazın.
Ha. Ha. Girdin mi?
Girdim, onu bile geçtim. Ve ilk girdiğimde on sekiz bin kişi var sıradasınız diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar kabul yapıyorlar, sıraya sokuyorlar başvuranları.
Hı hı.
Yani onaylandıkça sen yazar oluyorsun orada.
Hı hı.
on sekiz bin dedi. Ulan ertesi gün açtım girdim. on yedi bin küsur dedi.
Hı hı.
Düşmüş beş altı yüz sene. İyi, ne yapalım.
Ha.
Sonra bir girdim ertesi gün bir baktım yirmi, yirmi binci sıradasınız. Burada bir şeymiş ya dedim ya.
Hı. Ha.
<laughs> Sırada öne ilerlerken geriye gittik.
Yani nasıl iş yani bu?
Ee, sildim bütün entry'lerimi.
İlginç. İyi yaptın.
Ya ne biçim şey bu böyle ya dedim.
Hı hı.
Ha, şükela da orada e, yapılan yorumlara entry deniyor Ekşi Sözlük'te. Onu altında iki tane buton var. Birisi beğendim, güzel gibi. Birisi de yok beğenmedim biri. Biri şükela.
Hı hı.
Şükela e, beğendiğine dair yüceltme butonu anlamına geliyor Ekşi'de.
Hı hı. Hı hı.
E, bunu da bir kenarda dursun hocam.
Yani bunu da öğrendik.
Yani Ekşi Sözlük yazarı olmayı da öğrendik burada.
Hı hı.
Şartları bunlar.
Evet.
on tane entry gireceksin en az. Sıraya gireceksin. Sırada bir gün öne gidiyorsun. iki gün öne gidiyorsun. Sonra bir geriye gidiyorsun. İlk baştan daha geriye.
Hmm.
Evet. Peki hocam. Buyurun. Kapatalım.
Sözcüklerimiz bitti. Bu kadar.
Bitti. Bitti hocam.
Bizim için yararlı oldu. İyi oldu.
Evet. Evet.
Öğrendik.
Hı hı.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.